Fizik dünyasından herkese merhabalar. Bu dersimizde dalgaların üst üste binme prensibi ve mekanik dalgalardaki girişim üzerinde duracağız. Tabi atma hareketiyle başlamamız gerekiyor. Dalgayı oluşturan atma temelde. Tabi dalgalar uzayın bir noktasında herhangi bir yerde birleşebilir. Bu birleşim analiz etmek için mecburen üst üste binme prensibi dediğimiz prensibe göre işlem yaparız. Bir ortam boyunca iki ya da daha fazla hareket ederse, dalga varsa herhangi bir noktada dalga fonksiyonu belirleyen bileşkesi onun matematiksel toplamıdır. Burada örnekte iki farklı örneğimiz var. İki dalganın aynı yönde birbirine doğru gelmesi, iki dalganın birbirine ters yönde gelmesi. Tabii ki biz üst üste gelmesi aynı yönde ise biz yapıcı girişim ismini veriyoruz. Ters yönde gelmesi ise yıkıcı girişim ismini veriyoruz. Yapıcı ve yıkıcı birbirine yani veya sönümlü, bazı zamanlarda yıkıcı yerine sönümlü hareket şeklinde de ifade edilebilir. O yapıcı ve sönücü anındaki dalganın tabii ki durumu ise duruma göre işte bileşke dalganın girişimi şeklinde ifade edilebiliyoruz. Buradaki örnek vermiştim. Dediğimiz gibi iki dalga geliyor. Genliği farklı. Girişim anında ikisinin genliğini topluyoruz ve tek bir genlik o anlık için oluşuyor. Daha sonra bunlar birbirine ayrılarak yollarına devam ediyorlar. Burada animasyona göre basitçe görüldüğü gibi. Ters yönde gelirlerse yine aynı birleşim anında bileşke genliği buluyoruz. Ve daha sonra dalgalar ayrıldıktan sonra yine yollarına devam ediyor. Burada atma değil de sinüsel dalga olursa ne olur? Benzer bir şekilde olacak. Yani devamlı atma oluşturduğumuzda sinüsel dalga oluşturuyoruz. Bunların girişimi nasıl olacaktır? Tabii ki burada aynı frekans, dalga boyu ve genlikte iki dalga olduğunu düşünelim. Dalga arasında sadece faz farkı olsun. Yani faz aynı anda değil, farklı zamanda başlasın. Birinci dalgamız sinüs kt omega t, diğeri ise bir faz farkı olsun. Bunların bileşkesi ikisinin toplamı olacak.
Dolayısıyla bileşke dalga fonksiyonu Y dediğimiz bileşke ayrıca yine sinüsel olup frekansı ve dalga boyu aynı frekans dalga boyunda ama genlik ise ikisinin bileşeni 2A, AA, 2A ve şey ise faz farkı ise pi bölü 2 y eşit olacaktır. Yani ne demek? Burada yani aynı anda bir sinüsel dalga birbirine birleştiği anlık, tabii ki bu anlık için söylüyoruz. Daha sonra bunlar birbirine ayrılacak. Uzanımın en büyük olduğu andaki durum bu şekilde birbirine göre farklı durum. Şurada da gösterilmiş mesela kırmızı bileşke dalgayı gösteriyor. Mavi ile yeşil bir anda en büyük değerinde uzanım en büyük olduğu bileşkesinin üst üste bindiği girişim anı sinüsel dalganın da atma mantığına uygun oluyor. Sinüsün tabi üst kısmındaki bileşke üste doğru, alt kısmındaki de alta doğru çukur ve tepe şeklinde. Tabi bu su dalgasında biz daha çok çukur tepeyi kullanıyoruz. Üst üste gelen yapıcı girişim ve alt alta gelen yıkıcı girişim şeklinde de söyleyebiliriz. Evet. Bu da girişim deseni, suyun girişim deseni ne bir örnek görüntü diyebiliriz. Evet. Bir yapıcı girişim bahsettik ama kabaca baktığımızda yani şurada da bir animasyon olarak göstermiş. İki tane dalga geliyor. Bunlar yapıcı olarak yani aynı yönde birleşiyor ve tabii ki genlikleri ikisinin toplamına eşit. Dalga tepesi aynı noktada. Dolayısıyla yapıcı, üst üste gelmesi yapıcılığı oluşturuyor. Dolayısıyla burada yapıcı girişimde baktığımızda teta açısı yani 0 pi 2 pi radyan olduğu zaman gerçekleşecek. Yani teta pi'nin çift katları olduğu zaman yapıcı girişim gerçekleşecek. Burada bazı örnekler vermişiz. Yani bunlar tam üst üste binmesi teta'nın işte teta açısının 0 pi 2 pi şeklinde tam katları şeklinde olduğu zaman üst üste biner. Yoksa birazcık gecikme yani olacağı için bakın burada tam yapıcı girişim, kırmızıyı düşündüğümüz zamanki durum, maksimum olduğu zamanki yapıcı girişim. Bu da teta'nın yani çift katlar olduğu zaman gerçekleşiyor. Bunun tam tersi olarak da faz farkı pi olduğu zaman 0 oluyor. Dolayısıyla burada bakın birbirine Yıkıcı, sıfırlayacak bir girişim söz konusu. Bu da pi'nin tek katlarında girişim. Yani bu ve bu birbirini götürmesi için pi'nin tek katları olduğu zaman birbirini yıkar. Bakın, birbirine gecikmesi pi kadar, yani kosinüs sıfır olması için pi olması lazım teta açısını diyelim. Ki o zaman kosinüs pi bölü 2 oluyor ve sıfır eşit oluyor. Dolayısıyla birbirini yok edebiliyor. Sıfır demek yok ediyor. Evet. Bunlar birbirini yok etmesi sönümlü ya da yıkıcı girişim. Birbirini üst üste iki katını oluşturması da yapıcı girişim şeklinde ismini alıyor demiştik. Genel olarak işte genelleme yaptığımızda işte her zaman her an sadece yapıcı ve sadece yıkıcı ya da sönümlü girişim görmezsiniz. Her an değişen bir girişim deseni aslında vardır. Bakın her an değişen bir girişim vardır. Bu anlık olarak yapıcı ve yıkıcı ya da sönümlü girişim görebiliriz. Burada da gösteriyor. Bakın. Bakın sönümlü oldu. Maksimum değere ulaştı ve azaldı, azaldı, azaldı. Sıfır yıkıcı oldu ve eksi yönde bu şekilde ve artı yönde maksimum değerler oluştu. Yani bu da duruma göre biraz önce söylediğimiz P'nin teta açısının birbiri arasındaki teta açısının durumuna göre yapıcılık ve yıkıcılık veya ikisi arasında bir durumsa belli bir faz farkının olduğu durumda ikisinin arasındaki durum olmuş oluyor. Yani bileşke 0 ile 2 arasındaysa tabii ki bu arada bir yerde, yani arada bir durum girişim olmuş oluyor. Çoğu kitaplar daha çok aradaki durumu değil de maksimum, yani yapıcı ve yıkıcı durumları daha çok ele alır. Tabii ki girişim sadece mekanik dalgalarda ya yay tel dalgalarında değil, seste de girişim vardır. Işıkta da girişim vardır. Şu an ışık konumuz olmadığı için ses dalgalarında girişim nasıl gerçekleşiyor, onunla ilgili bahsedelim. Burada bir çizimimiz var. Hoparlörden çıkan bir ses var. Ve R dediğimiz kulağı alıcımız var. Buraya ulaşacak. İki yol var. Bir alttan gitmesi sesin, bir de üstten gitmesi. Alttan gittiği yola R1 diyelim. Üstten gittiği yola R2 diyelim. Ama bir değişiklik var. Biz R2'yi değiştirebiliyoruz. Şu sistemi aşağı yukarı hareket ettirerek R2 değiştirilebiliyor. Şimdi ne zaman fark, yani R1 ile R2 arasındaki fark dalga boyunun tam katları oldu. Bu zaman yapıcı girişim elde ediliyor.
Ama aradaki fark ne zaman dalga boyunun tek katları, bakın n tek sayı, burada çift katları, burada ise tek, yani dalga boyunun lambda 2, 3 bölü lambda 2, 4 bölü lambda 2 şeklinde gelecek. Tek sayı, tek katları olduğu zaman dalga boyu lambda bölü 2'nin dolayısıyla bu da yıkıcı girişim olur. Yıkıcı girişim ne demek? Yıkıcı girişimde hiçbir zaman ses duyulmaz. Yani siz şu sistemi öyle bir ayarlıyorsunuz ki aşağı yukarı hareket ettirerek bir noktaya geldiğinizde ses en fazla duyuyorsunuz kulakta. Bir noktaya geldiğinizde ise ses hiç duyulmuyor. Yani ses olduğu halde arasındaki fark birbirini yıkıcı olarak birbirini sönümlediği için sesin duyulmadığı noktalar var. Burada da örnek olarak bakın gösteriliyor. Girişimini göstermiş. Birbirini yok ettiği ve birbirinin değerini arttırdığı yerlere örnek olsun diye bu örneği koymuşum. Dolayısıyla kısacası birbirinin sönümlendiği dalga boyunun tek katları ise sönümleme var. Çift katları ise birbirini girişiminde birbirini yapıcı girişim olduğu nokta olmuş oluyor. Evet, bu dersimizde ses dalgaları ve sinüs dalgaların birbirini üst üste binme prensibine göre yapıcı ve yıkıcı girişimlerini inceledik. Bundan sonraki dersimizde ise duran dalgalar üzerinde duracağız. Herkese iyi günler.